Merhaba değerli dostlar ve sevgili yatırımcılar, videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün endeksimiz düştü ve kafalarda bir ton soru var. Böyle bakıyorum Twitter'da, Telegram'da yine böyle endişeli yüzler gördük bugün. Gerçekten de çok fazla soru vardı. O yüzden borsanın en doğru adresinden bunları yorumlayalım istedim. Biliyorsunuz yaptığımız dünkü video Kozal'la ilgili yaptığımız bir videoydu. Beklentileri ve durumu değerlendirdik. Kozal'ı değerlendirdik. Bununla ilgili de çok güzel bir geri dönüş oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Tabii ki bunun devamı gelecek. Diğer sektörler, diğer kağıtlar, birçok fırsat var. Bu fırsatlar asla bitmeyecek. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi endeksle ilgili durum biraz farklı. Biraz öncelikle ona değineceğim. Ardından da tabii ki demir çelik sektörünü inceleyeceğim bu videoda. Şimdi endeksle ilgili bugün ne oldu? Neden endeksimiz düzeltmeyedi? Bugün hatta Telegram grubumuzda gördüğünüz gibi detaylı bir endeks analizi yaptım. Uzun uzun bir endeks analizi yaptım. Bunu birazcık hani anlamayanlar olmuş, sorular geldi. O yüzden detaylandıracağım. Arkadaşlar şimdi Kozal'la ilgili süreçte Kozal bir endeks etkiler mi? Bütün endeksi aşağı çeker mi? Tabii ki normal şartlar altında baktığınızda çok mantıklı görünmüyor ama birazcık şöyle değineceğim. Arkadaşlar bu mahşerin 5 atlısı dediğimiz senetleri ki artık bunlara 6.'sı 7.si eklenmeye başladı. İşte Sasa, Hektaş, Kontrolmatik, işte Yaotek'tir, Miatek'tir, Manas'tır, Konse'dir, bu tarz hisse senetleriyle ilgili biliyorsunuz ki son dönemlerde ciddi bir düşüş senaryoları ve düşüş hareketleri meydana geliyor. Büyük baskılanmalar var. Burada da biliyorsunuz yine bu kuaförlerde, sağda solda, kıraathanelerde konuşulan hisse senetleri oldular bunlar ve ciddi manada da bilinçsiz küçük yatırımcıyı içeriye aldılar. Bu içeriye alınan yatırımcılar zarardalar ve bunu her gün takip etmeye devam ediyorlar. Bu sağda solda potansiyel kağıtları görüyorlar, moralleri bozuluyor vesaire vesaire. Tabii ki Kozal dün çok kritik olduğuna inandığım bir kapattı. %2000 bedelsiz sermaye artırımı yapacağını söyledi ve böylelikle de işte benden dinleyen, X başka birinden dinleyenler dediler ki aa burada bir potansiyel var, yani çok önemli bir kap geldi tarzında bir beklenti oluştu. Ardından da tabii açılışla beraber herkes Kozal'daki trene atlayayım tarzında hareketleriyle işte Sasa'yı satanlar, onu satanlar, bunu satanlar bir anda sığ tahtaları ve ana tahtaları, sadece bu küçük yatırımcı için de geçerli değil, onu da söyleyeyim. Yani burada nitelikli yatırımcılar da bu kesinlikle bu kervana dahildir. Burada satışlar yaptılar. Tabii ki bunu bahane edecek spekülatörler de ister istemez bunlar da aşağıya verdiler ve böylelikle aşağıdan toplama fırsatı buldular. Tabii şimdi genel itibariyle baktığımızda kağıtların baba şirketlerin de dahil böyle bir çekilmeye uğradığını görüyoruz. Çünkü hacim belirli kağıtlarda toparlandı. Kozal neredeyse 5 dakikada 1 milyar üzerinde hacim attı arkadaşlar.
Bunlar normalde yani Kozal'ın günlük yaptığı hacimlerdir. 1-2 milyar civarında hareketler yapar ama sadece 5 dakikalık hacmi 1 milyar lira civarındaydı. Tabii ki böyle bir durumda da dediğim gibi tahtalarda direkt devre kesmeler meydana geldi. Bu da endeksi ister istemez aşağıya çekti. Endeksimizle ilgili detaylı analiz yapacağız şimdi sizlerle. Beklentileri paylaşacağız. Herhangi bir problem var mı yoksa yolumuza devam mı edeceğiz? Bunları konuşacağız. Şimdi öncelikle endekse başlayacağım. Arkadaşlar, endeksimiz yükselen trendinde hareketlerini sürdürüyor. Hatta bugün yine Telegram ve Twitter'da detaylı analizlerimizi paylaştık. Beklentilerimizi anlattık. Bunun tabii ki akşama doğru çekilmesiyle beraber de bir böyle soru işaretleri oluştu. Bunu da gayet anlayabiliyorum. Endekste bir problem var mı? Toparlayacak mı? Toparlamayacak mı? Yoksa gerçekten stoplamak gerekir mi? Buna geliyoruz. Arkadaşlar, endeksimiz yükselen trendi dediğim gibi devam ediyor. Hatta ve hatta 4 saatlikteki trend ağırlıklı ortalama desteğinin bile altına kırmamış durumda. Şunu söyleyeyim. Bakın burada 23 Aralık'ta hemen hemen aynı senaryo gerçekleşmiş. Dirence yaklaştıktan sonra düzeltmeyle karşı karşıya kalmışız. Ki o zaman da gap'imiz vardı. Gap'i kapatmıştık. Ardından da gap'ten aldığımız tepkiyle yükselen de güzel bir hareket başlamıştı. Şimdi borsamızla ilgili, endeksimizle ilgili de aynı senaryoyu bekliyorum açıkçası. Yani endeksi şu an etkileyecek ne çok büyük bir küresel piyasalarda bir problem var. İşte evet, pozitif eksi 1 artı 1 civarında yatay hareket ediyorlar. Hani küreselde bir problem yok. Endeksimizle ilgili veya konjonktürel bir problem var mı? Yok. Gündemde bir problem var mı? Yok. Baktığında bunun ben sadece geçici bir düzeltme olduğunu düşünüyorum. Şelale tarzında bir hareket beklemiyorum. Tabii ki yine de uyarılarımı yapacağım. 5420 kademesi altına kırmadıkça yarın itibariyle bist100 pozitif yönlü, bakın pozitif yönlü takip edilmesi lazım. Tepkiler kovalanması lazım ve tabii ki buradan alacağımız tepkilerle eğer istediğim düzeyde hareket gelirse tekrardan 5640'lara doğru hareketlilik gelebilir arkadaşlar şu an itibariyle endeksimizde. Dediğim gibi 5420 desteği kırılmadıkça takip sürdürülmelidir. Herhangi bir problem yok. Geliyoruz demir çeliğe. Şimdi güzel diyorsunuz ki genel bir problem yok ama demir çelikteki olay ne? Ne oluyor? Yani demir çelikteki süreç nereye gidecek? Bununla ilgili hatta birkaç tane şöyle sorular da geldi. Temettü mü vermeyecek, kar mı açıklamayacak vesaire gibi böyle evhamlanan insanlar var. Onlara da aslında tabii ki onlara üzülüyorum. Yani gerçekten büyük streslere giriyorlar. Stres de borsada her zaman hata yaptırır. O yüzden ben sizleri hani rahatlatmak adına değil, sadece beklentilerini paylaşmak adına yorumlar yapacağım. Şimdi öncelikle Ereğli'ye gelelim arkadaşlar. Bunlara bakarken de kısaca cari oranlarımızın tekrardan üzerinden geçelim. Yani cari oranlarımız fiyat değişikliklerinden etkileniyor. Gördüğünüz gibi 3,5 milyar sermayeli, 111 milyar öz sermayeli, 14-15 milyar civarında net karı var. 3 çeyrekte 142 milyar lira piyasa değeri olan bir şirket.
Defter değerinin 1.2 katı fiyatlanıyor ve 1 birimlik kazanca 7 birimlik bir ödeme yapıyoruz Ereğli gibi bir devde. Yani cari oranlarımız gayet uygun arkadaşlar. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. İkinci kısma geldiğimizde teknik durum neyi gösteriyor? Şimdi aslına bakarsanız her bu düzeltmelerin Ereğli açısından fırsat olduğunu düşünüyorum. Şimdi aslında istemezdim ki 40.92 altında kapatsın. Yani bu destek benim için önemliydi. Bunun üzerine kalmaya devam ettiğim takdirde daha hızlı tepkiler ve daha yakın tepkiler, kısa vadeli tepkiler alabilirdik. Lakin bugün birazcık endekse uyduk, birazcık demir çelik endeksine uyduk ve çekilme yaşadık. Burada altına kapattık. Bir gün altına kapatmayla destek kırılır mı? Hayır arkadaşlar. Ama yarın eğer 40.92 direncinin üzerine atamazsak, bakın önceki desteğimiz şimdi direnç oldu. 40.92 direncimizin üzerine atamaz. Hatta oraya gider ve onay alırsak o zaman işte kısa vadeli isteyen satsın ve alttan toplama yapsın. Veya hocam ben bu sitesi yüklenemiyorum, sat al stratejisini yüklenemiyorum diyorsan da o zaman alttan maliyet düşürmeyi deneyeceksin. O da nereler olacak? Arkadaşlar bakın çok önemli bir trend bu. Onu da göstereyim. Aralık 2021'den gelen bir trend kırılımı geldi. Ereğli'nin geleceği orta vadede çok net bir şekilde açık olduğunu inanıyorum. Ama kısa vadede işte 39.72'leri test ederse tekrardan lot arttırabilirsin, maliyet düşürebilirsin. Bunlar bir yol. Ama baktınız yarın 40.92 tanımadı, direkt 41'lerin üzerine atmaya başladı. Bu ne demek olacak? Endekse uydular ve tuzakladılar. Yani burada henüz bir destek kırıldığı söylenemez. Hatta burada güzel bir durum daha var. O da düşen arkadaşlar. Düşen kırılmasıyla zaten tahtanın yolu ve yönü yukarı olacaktır. Geliyorum Kardemir. Benim çok üzerinde durduğum, bize çok da para kazandıran, hatta temettüsünü bile yediğimiz sağ olsun güzel bir şirket. Ben sadece para kazanmak adına da değil, devletimiz, endeksimiz adına da önemli bir şirket olduğunu düşünüyorum. Peki cari durumları nasıl Kardemir'in? Biraz da orayı inceleyelim. Arkadaşlar 780 milyon sermayeli, 7.4 milyar öz sermayesi olan, net karı 2.4 milyar olan ve piyasada 13.8 milyar lira değer gören bir şirketimiz. Defter değerimizi sadece 1.8 katı değer görüyoruz ve bir birimlik kâra 4.9 birimlik bir ödeme yapıyoruz. Cari oranlarımız tabii ki Ereğli buna göre çok daha büyük bir şirket. Yani biraz daha sığ kalıyor Kardemir Ereğli'ye göre. Ama cari oranlarına baktığımızda da Kardemir'in Ereğli'ye göre biraz daha böyle potansiyel bir cari oranları olduğunu söyleyebilirim. Bunu da net bir şekilde görüyoruz ve gösteriyorum sizlere zaten. Peki teknik durum nedir? Yani Kardemir'de bir bozulma var mı? Ereğli'ye göre Kardemir'i nasıl takip etmemiz lazım? Arkadaşlar Ereğli'ye göre de Kardemir bakın burada hem Aralık 2021'den gelen bir trendi vardı. Bunu kırmıştı. Aynı zamanda Nisan 2021'den gelen bir trendi daha, onu da kırdık ve yükselen de sağlam hareketler yaptık. Kısa vadeli 19.5 hedeflerimize geldik. Ardından oralardan bir tepkiyle karşılaştık. Şimdilik ufak bir düzeltme dalgası içerisindeyiz. Endeks adına da, kendi adına da, Kardemir adına da. Peki bu Kardemir'in durumu nasıl? Teknik olarak bu düzeltmeye destek kırdık mı? Temettü mü vermeyeceğiz? Karlılığımız mı düştü? Neler olacak? Arkadaşlar hiç öyle bir problem yok. Şu an itibariyle ben Kardemir ve Ereğli'nin en fazla kar hızı azalır.
Karlılığının azalacağını asla düşünmüyorum. Temettü vesaire gibi durumlar çok büyük etki olmaz. Zaten onu da fiyatladığını düşünüyorum. Çok da ucuz kaldıklarını düşünüyorum. Orta vadede çok büyük beklentilerim var. Teknik olarak da Ereğli'ye göre bir tık daha iyiyiz zaten. Çünkü 20 günlük ağırlıklı ortalamanın altına vermedik. Yani yarın itibariyle 17.21'lere, 17.22'lere kadar çekilme şansımız bile var. Oraya geldiğimizde bile endeks tahtamız bozulmuyor. Tekniğimiz bozulmuyor olacak. Hatta bana göre hani Ereğli'nin işte 39.72'lere vermesi nasıl bir fırsatsa Kardemir'in de 17.22'lere vermesi durumunda benim gözümde bariz bir fırsat olacak. Bariz'e değerlendirmesi gerekebilir. Yani tepki kovalanabilir. Orada yine maliyet düşürebilirsin, lot arttırabilirsin. Burada satarsın, alttan denersin. Bunlar tamamen sizlerin risk iştahına göre belirlemesi gereken durumlar. Lakin dediğim gibi tekniğinde kesinlikle bir bozulma yoktur. Hemen böyle bir moralsizliğe giriyorsunuz. Hemen bir strese giriyorsunuz. Bunu da anlamlı bulmuyorum. Yani bu tahtayı ben yaptığım analizlerin hepsini orta vadeli dedim. Ve gerçekten de net konuşuyorum. Orta vadede bu desteklerin çalışarak seke seke, bakın burada bir sekti, bir daha sekecek. Benim 25-26 liralara kadar Kardemir'de orta vadeli beklentim var. Ve şöyle bir ekip de var, onu da söyleyeyim. Kardemir analizi yapıyorum. Herkes all in, yani bütün parasıyla Kardemir'e giriyor. Bekleyemiyor da bu sefer. Çünkü bültende %5'ler, %6'lar, Telegram'da %10'lar, %15'ler. Şimdi adam bekleyemiyor. Kağıdı da düşüyor mesela, düzeltme yiyor. Sonra başlıyor, hocam Kardemir'i satayım mı? Kardeşim, Kardemir orta vadede satılacak bir tahta değil. Yani ben size diyorum ki Kardemir güzel, Kozal güzel demiştim. Kozal 60'ın üzerini görür demiştim. Yani Kozal 500'ün üzerini görür dedik. Ereğli'yi yine aynı şeyleri 45 lira 50 liraları görmesi gerektiğini söylüyorum. Şimdi bunları bu şekilde değerlendiriyoruz ama herkes böyle bütün parasıyla hemen çok hızlı kazanayım diye bütün parasıyla tek yatırım yapıyor. Bu olmaz. Bölün. Sepetinizi ayırın. Mesela Kardemir %30, Ereğli %30, Kozal %30 al. Ama orada %10, %15, %20 de böyle bir gün day trade, yani günlük trade edebileceğin bir miktar da ayır. Çünkü aksiyon arıyorsunuz. Herkes her gün para kazanmak istiyor. O zaman orta vadeli kağıtların yanı sıra kısa vadeli kağıt içinde bir miktar meblağ ayırmanız lazım. Ya da alacaksın bunları, ekranını silecek, hatta uygulamayı sileceksin. Diyeceksin ki 3 ay sonra geldim baktım, ha Kardemir 26 olmuş. İşte Ereğli şu olmuş, bu olmuş inşallah tabii ki. Yani bu şekilde değerlendirmeniz lazım. Şimdi olayı özetliyorum. Genel itibariyle endekste gördüğünüz gibi zaten burada sayfayı açtığımızda da çoğunluğunun kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Bugün 101 milyar lira BIST 100'de hacim vardı arkadaşlar. %1.26'lık bir düzeltmeyle karşı karşıyaydık. Büyük bir problem olduğunu asla düşünmüyorum. 524 5420 kırılmadıkça da kesinlikle devam diyorum. Kardemir Ereğli için de ben bunları fırsat olarak görürüm. Strese asla girmem. Kendi adıma söylüyorum. Ben bunları elimi ovuşturarak bekliyorum. Ama işte tabii ki bunu anlayamayan, takip edemeyen, göremeyen ve okuyamayan insanlar buralardan döküleceklerdir. Dökülenler de dökülecek, yapacak bir şey yok. Bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.